Merhabalar, logo daha önce bakmıştım. Bir Fibo'da çizmişim ama tabii patlatmış gitmiş oraya. Şunu bir kaldırayım. E, aslında kaldırmasaydım daha iyiydi ya. Şeye bakacaktım. bir altı yüz on sekiz nerede? Bir ona bakacağım. Ha, pardon, ters Fibo'da şu anda. Karşıda herhalde. Düzeltelim. Yani Fibonacci seviyesi önemli. Onu söyleyeyim. E, dikkat ederim. bir altı yüz on sekiz yüz altı lira e, elli beş kuruş Fibonacci e, tamamlama seviyesi burası. Altın oran yani belgeselde görürsünüz. Tabi onun üstü de var da e, bakalım öyle yerlerde daha çok var. Şimdi e, kesinlikle yön yukarı. Bir trend çizgisi çizersek şöyle elli günde bakın aşağı yukarı aynı trend çizgisi. Dolayısıyla burada elli gün bir trend çizgisi olarak takip edilebilir ve stop olarak kullanılır. Yani elli gün nerede? seksen altı lira on kuruş. Burada bir stop seviyesi var. Onu söyleyeyim size. Tabii çok uzaksa size e, yani tabii doksan iki lira seksen beş kuruşta arada altı lira var. Az buz da bir değil. yüzde dört falan aşağı yukarı vurduğunuz zaman e, bir miktara denk gelir. Şimdi sekiz gün çok yakın, tavsiye etmem ama yirmi gün olabilir. yirmi üç de bir stop seviyesi olarak e, konulabilir. O da seksen altı, özür dilerim, seksen sekiz kırk beş, seksen sekiz ellilere kırk beşlere gelir. Çünkü yani yirminin altına her zaman sarkmamış. Bazen spike da atmış. Yani tehlikeli bir stop da olabilir bu. Onu söyleyeyim yani. Boşa patlayabilir ama genel olarak baktığımız zaman yirmi gün üstelin altına sarkmalarda biraz bir geri çekilme, düzeltme, elli güne temas öyle söyleyeyim olmuş. Yani seksen sekiz elliler, altmışlar artık ya da o gün kaçtaysa seçilip seksen altı on, yani bugün için söylüyorum, seksen altı on seviyesi takip edilebilir. Oranın kırılıp kırılmayacağı. Çünkü o kırıldığı zaman bütün trend bozulacak. Yükseliş akımı sona erecek. Yani kalıcı olarak sona erecek demiyorum ama o günler ve o an için sona erecek. Altına gidiş başlarsa da bir geri çekilme mevcut olur o zaman. Tabii başka bir seviyeye. Onun için bu seviyeler önemli. Yukarıda bir şey, özel bir formasyon şu an hani düşüşün sona erdiğini gösteren bir omuz baş omuz, işte bayrak, filama ya da bir mum formasyonu falan yok. Onu da söyleyeyim. Özel bir şey yok yani. Genellikle tepelerde çünkü obo görülür veya işte şey görülür, e, Filama, bayrak, o tür yapılar görülür veya üçgen görülür. En kötü ihtimalle bu üç şeyden biri bir formasyon dönüşlerde, düşüşlerde, yani trend bitip de aşağı dönüşlerde karşımıza çıkar. Ama yükseliş içinde çok önemli, orayı destekleyen bir formasyon da yok. Algoritma tabii bize ne diyor bakalım göstergeler. R S I altmış iki seviyesinde altmış iki virgül elli dört, yani son hareketinden bu yana, bu yana yani şu son hareketini şuradaki asılı adamın altı veya yedi yüz seksen altıya denk geliyor dikkat ederseniz. E, Fibo seviyesi olarak alırsak yetmiş beş yirmi, oradan beri olan yükselişte kağıtta bir ısınma e, mevcut değil. E, ama yetmiş beşten doksan, doksan ikilerde şu an işte ne yapar? on sekiz lirada hisse başına e, az para değil. Tabi orada alabilenler için e, kar satışı genellikle e, yetmişlerin üstündeyken gelir R S I. Yani yetmişlerin üstünde, seksenlerin üstünde hatta gelir. Biraz daha payı var kar satışı için gibi duruyor. E, stokastik burada günlükte düşüşe kesmiş. E, yetmiş sekizde K, yetmiş dokuzda D. Yani biraz bir düş-, düşüşe kesmiş. Ona dikkat etmek lazım stokastiğe. Tabi bu çok, çok kısa trade ediyorsanız geçerli. Yoksa uzuncuysanız hedefiniz bambaşka yerlerse sizi ilgilendiren bir şey değil. Zaten haftalıkta bakmak lazım. E, M A C D de hala e, yukarı konumunu koruyor. Logo için söyleyeceğim başka bir şey e, yok. E, bir daha hatırlat. Tabi burada her şey direnci söylemedik. Direnç zaten belli. Bakın e, Cımbız Tepesi. İki tane var. Çekiz, çek, çekelim şeye, e, trendi. Şöyle bir. Tam da bakayım hatta fiyatlarına da. Şimdi kalın çizgi kullanıyorum şey için. E, görülmesi açısından videoda. doksan yedi, doksan altı, seksen beş, doksan yedi diyelim. doksan, hatta biraz garantici olalım. doksan altı, seksen beş bir e, direnci var. Tabii o önemli. Oranın geçilip geçilmemesi önemli. Çünkü oradan aşağı dönüşlerde, her aşağı dönüşünde biraz daha yataylaşma başlama ihtimali oluyor. E, doksan altı seksen beş direnç, seksen altı altmış beş stop ve destek. E, onun altında da elli günü seksen altı onu kullanabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.